Merhaba.
Merhaba oğlum.
Merhaba.
Yeni bölümden merhaba. Hemen bölümümüzü seçiyoruz.
Anne bir gelsene, bir şey göstereceğim.
Bölümü seçeyim önce oğlum.
Ha.
Ne? Ne göstereceğim?
Burada buton var.
Ha, onu aramıyoruz ama biz bölümleri bitiriyoruz.
Altında da Roblox yazıyordu.
Şimdi şu bitti, şu bitti, şu bitti, şu bitti. Bitti, evet. Bu da bitmiş, bu da bitmiş, bu da bitmiş, bu da bitmiş. Bu da bitmiş. Ay, hepsini bitirdik mi yoksa? Bu da bitmiş, bu da bitmiş.
Hardı falan.
Evet, buradayız. Travel mode.
Denizli ada değil mi?
Bakayım seninkinde.
Bekle.
Hah, geçtin.
Ha, ben 5'e geç.
5'teymişsin sen. 1'e gel.
Buraya geliyorum.
Gel yanıma. Buton savaşı başlasın.
Geldim.
Buton aramak başlasın.
Anne oyunu...
Çok hızlıca bitireceğiz bu bölümü.
Anne. Bir şey göstereceğim.
Hı.
Bak oyunda sadece ikimiz var. Bak çık.
Sadece ikimiz mi varız? Ha, evet, olsun, önemli değil. Hadi bakalım. Hemen buluyoruz butonları. Burada nerede olabilir? Ağaçlarda olabilir. Bakalım ağaçlarda mı? Ağaçlara çıkamıyoruz. Suyun içine bakalım.
Anne ben burada 2 saat aramıştım.
Sen 5. bölüme gelmişsin burada. Benden önce oynuyorsun ya. Şunların arkasına bakalım. Aa, neredesin buton? İlk bölümden bizi üzme lütfen. Nerede bu buton? Nerede? Buğra nerede bu buton? Aa, kızıyorum. Şuraya bakayım. Aa, buldum, gel. Gel gel gel. Şu tahtanın orada. Çekil önümden, basamıyorum ya.
Göremiyorum.
Sen oradasın işte. Hah, köşede. Gittin vallahi. Ben basamadım. Ben basamadım, sen gittin. Geldim. Welcome to Antarctica. Oo, burası Antarktika'ymış.
Ev.
Soğuk yer.
Ben evde yok.
Soğuk yermiş burası. Anam, buzlu yerlere geldik. Anam, donduk döndü. Ay, karların içindedir kesin.
Anne buldum.
Karların içinde mi?
Bunun içinde.
Ay, oraya koymuşlar. Hadi bakalım. Bunu da açamadık, basamadık. Bas, bas. Butonu buluyoruz, basamıyoruz, iyi mi? Hemen geldik.
Nereye geldik anne?
Bura ne ya? Bura ne? Neymiş bu? Welcome to Norway. Norveç'e gelmişiz. Vay, vay, burası da soğuktur la.
Anne buldum.
Yukarıda mı?
Şurada. Aşağı in.
Nerede?
Duvarda görüyor musun?
Hani göremiyorum.
Benim yanım.
Siyah yerde mi?
Görmüyor musun?
Hayır, görmüyorum. Şu siyah olan mı? Hii, görünmüyor. Şurası mı?
Bak, evet o.
Ay, hiç gözükmüyor. Çok gizli yapmışlar ha. Burası neymiş bakayım? Egypt. Mısır'a gelmişiz.
Bunu buldum.
Gel gel şurada köşede.
Yer. Ama ilk ben buldum.
Evet, yarısı çıkmış yarısı çıkmamış.
Hani 5'e geldik.
Nereye? Germany. Almanya'ya gelmişiz.
Yani 5 demek.
5 Almanya'ymış burası. Oy. Almanya'da gitmedik demeyek yani. Her yeri geziyoruz. Burada nerede olabilir? Şunların arasına bakalım. Birinci bölmeye bakıyorum. Birinci bölmede yok. İkinciye bakalım. İkincide de gözükmüyor. Üçe bakalım. Onda da gözükmüyor.
Ben hiç hepsine bakıyorum gözükmüyor.
Oy. Hiçbirinde yok oğlum ya. Bizi kandırıyor bunlar. Yukarılara bakalım. Gözükmüyor. Oo, nerede olabilir? Kesin gözümüzün önünde ama göremiyoruz. Kesin gözümüzün önünde. Ama göremiyoruz.
Aa, şu tabelanın bir yerinde olabilir mi?
Yok, her yere baktık. Şu ev, şunlara da giriliyor mu bakalım. Dur bakın, buna girilmiyor. Buna da girilmiyor. Belki gizli bir yer varsa. Buna da girilmiyor.
Gizli bir yer yoksa bu
Oy, oy çıkamadım. Buna da girilmiyor. Buna da girilmiyor. Hiçbirine girilmiyor. Aa, şu bankların altı kaldı bir tek. Ona bakalım. Gözüküyor mu bankların altı?
bir tane bank var ama.
Ha, altında yok. Aa.
Bence şunların içinde ya.
Aa. Pencerelere baktım ama gözükmüyor.
Merhaba.
Bunların da o zaman burada ama biz göremedik. Çok gizli olabilir belki. İyice bakalım şöyle. Yukarılarına bakalım. Yukarılarına baktım yok. Şuna bakalım yukarılarına. Aa.
Ben hepsinin yukarısına baktım ki.
Aa.
Ya nerede bu?
Nerede peki?
Hani ipucu alalım hadi.
Şu gri halıya bakalım. Hiç bakmadık. Dur bakalım. Gri yerlere bakalım. Gri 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 gri. Bura bulamıyoruz mu ne?
Hani ipucu alsam.
İpucu mu alalım?
Evet hadi. Hadi bekletme. Al.
Ama bilmiyoruz ki, İngilizce söylüyor ipucu da.
Vallahi mı?
Hadi aldık. Neymiş? Check under the bridge. Köprünün altına bak diyor. Köprü mü varmış burada? Köprünün oralarda bir yerde oğlum ama nerede?
Köprünün altı nesi ya?
He, şuradan gözüküyor altı bak. Ama ben daha hala butonu bulamadım. Bir de şu taraftan bakayım.
Anne buldum, bu köprüyü diyor mu?
Evet, altındaymış. Evet, gördüm. İpucu aldık bunda ama olsun. Bu ikinci ipucumuz değil mi? Basamadım. Biraz büyüteyim.
Yakınlaş.
Yakınlaştım.
Ekranı tamamen yapmıyorsun.
Altı gözükmüyor ki.
Yani öyle bak.
Nasıl alacağız?
Anne sen gelene kadar buradakini de buldum ben.
Buradakinden buldun. Neredeymiş? Burası nereymiş?
Şunun üstünde.
Okuyamıyorum. England mı diyor.
Bak şunun üstünde.
Nerede la? Bunun üstünde nerede? Ha evet, gördüm. Nasıl basacağım ona? Küçültüp mü basacağım? Gördüm. Pencerenin kenarına koymuşlar.
Anne sen gelene kadar buradakini de buldum.
Ay, her yeri buluyorsun sen emmeye. Burayı da bulmuş. Nerede?
Şu kenara gideceğiz yani.
Çok büyüttük kendimizi. Kafam dışarı çıkıyor. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Göremiyorum.
Orada değil, öbür taraf.
Ha evet, gördüm kırmızı. Hadi bas. Basıyorum. Evet, geldik. Fransa'ya gelmişiz. Burası Fransa'ymış. Ha, şu heykellerin orada olabilir mi?
Anne buldum.
Nerede?
Bak şu üstte var. Ha, öyle değil.
Hangi?
Yanıma gel ancak.
Altına mı bakacağız? He. Evet. Altındaymış.
Ben bastım.
Hühü, İtalya'ya gelmişik. Pizza Kulesi.
Anne gördüm.
Hani? Oraya koymuşlar. Kolay yere koymuşlar. Oy. Şu taraftan dolanayım. Uzak geldi. Hı. Tamamdır. Buraya da geldik. Şimdi kardan adamlı yer. Burası nere acaba? Dur bakayım bir tabelaya. Welcome Finland. Finlandiya mı? Şurada şurada gel. Karın altında şeyin, ağacın dibindeki karda.
Hani burada
Alaska. İşte şurada bak. Şu ağacın.
görmüyorum ya.
Ağacın dibine bak. Beyaz.
Hı.
Gördün mü? Şimdi buradayız. Burada nerede olabilir ki ne?
Kesin dağda.
Ya da ağaçların birinde.
Ağaçların birindeymiş evet.
Evet, buradaymış.
Anne. Yakınlaş ya.
<laughs> Yakınlaştım.
<laughs> Anne sen gelene kadar buradakini de Sen gelene kadar ben buradakini de Şu tabelanın arkasında buton.
Ay burası ne güzelmiş böyle. Ha. Hani neredeymiş? Tabelanın arkasında. Tamamdır. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor.
Islanıyorum ben. Anne buldum buldum.
Hani nerede?
Şu taşta.
Taşta mı? Hani ya? Gri mi? Görünmüyor mu?
Peki ben bu
Gri gri görünmüyormuş ondan. Hihihi, burayı da bulduk. Evet, şu aşağıda mı acaba?
aşağı
İnelim mi sence?
inilmiyor ki.
İnilmiyor mu? Aa, niye yapmışlar böyle ya?
Anne buldum.
Nerede?
Bak şu yere koymuşlar.
Evet, ağacın dibine koymuşlar. Burası neresi? Burası neresi böyle? Oo, çok fazla ağaç var yukarıda. Nasıl bulacağız? Burası biraz karanlık gibi. Şu olabilir mi? Şu çimlerin arasında yeşil bir şey görüyorum. Dur bakayım, bastım oraya.
Kanka
Evet, doğruymuş. Gördün mü?
geldim.
Hehehe.
Oğluş geldi oğluş.
Oğluş. Bura nereymiş ya? Ne güzel yermiş.
Anne buldum.
Anam kafam gene dışarı çıktı ya.
<laughs> Anne bak orada. Bak anne beni bulursan butonu da bulursun.
Yukarıda mı?
Bak şu arkasında onun.
Ay.
Arkasında. Gördün mü?
Gördüm evet. Oraya basmak mesele. Basamıyorum. Bas. Bas. Bassana be. Yok ya, basamıyorum. Hı, bastım.
<laughs> Anne sen gelene kadar buradakini de buldum.
Huh, neredeymiş? Sen ben gelmeden buluyorsun.
Bir yerde.
Aferin sana.
Gördün mü bir yer?
He, evet, kenarda koymuşlar. Ay neymiş burası böyle? Teksas'mış. Teksas'a gelmişiz.
Anne kesin şu çimlerin bir yerinde ama nerede işte?
Evet.
Anne gördüm.
Nerede?
Şurada arada kutuların gördün mü?
Evet, görüyorum.
Ama basamıyorum dedim, bastım. Şimdi şu ağaçta olabilir mi? Şu ağaca bakalım.
Ben buraya çıktım, burada değil.
Şu ağaçtaki butonsa bilmem. Bir basıyorum bak. Şu an yeşil ağacın dibinde var. Buton mu bakalım. Basıyorum. Butonmuş. Ne oldu bana ya? Gene kocaman oldum.
<laughs>
Gene kocaman oldum. Biraz küçül. Heh. Bulamıyorum öyle. Dana gibisin.
Anne buldum.
Ne de annem? Hep sen buldun bu sefer ha?
Yerde gördün mü?
Evet gördüm.
Anne gene aşağı gidilmiyor.
Ay şelale akıyor buradan.
Anne buldum.
Çok güzelmiş şelale.
Bu yerde.
Evet gördüm. Hadi be bas. Aa basamadım. Heh, bastım. Şimdi köprüden geçiyoruz yine. Bakıyoruz nerede? Biraz yaklaşalım.
Anne buldum. Bu masanın altında.
Evet gördüm. Ve 23.
Ama burası çok geniş bir yer.
odadayız.
Burası çok geniş bir yer. Anne buldum.
Nerede? Bakalım.
Bunun evin altında.
Evin altında. Evet. Bravo sana. Ay burası ne böyle?
Sen gelene kadar buradakini de buldum ben.
Nerede?
Bu koltuğun arkasında.
Arkasında. Arkasını nasıl gördün ha? Hey, evet. Orayı nasıl basacağız?
Disco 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 disco.
Karakterim çekil, basamıyorum.
<laughs> Disco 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 disco.
Vallahi basamıyorum. Tuşu bulup basamamak da bu olsa gerek. Ay sen öte dur bir, ben bir basayım ya. Dur bakayım olacak mı?
Bas bas.
Bastım ve disco disco sona geldik. Bu bölümün de sonuna geldik. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.